Biliyorsunuzdur Osmanlı padişahları kazandığı her büyük zaferden sonra camiler inşa ederler. Örneğin Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Fatih Camii'ni inşa etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman dünyanın en kısa süren savaşı olan Mohaç Meydan Muharebesi'ni kazandıktan sonra anısına Süleymaniye Camii'ni inşa etmiştir. Veya Yavuz Sultan Selim Mısır'ın fethi anısına, halife, halifeliği İstanbul'a getirmesi anısına Yavuz Sultan Selim Camii'ni inşa etmiştir. Bütün yapılar hep böyledir. Osmanlı'nın sadece bir iki padişahı hariç, mesela işte Sultanahmet, Sultanahmet Camii'ni yapmıştır ama kazandığı bir savaş yok. O diyor ki ben diyor yüz yıllık Celali isyanlarını batır, bastırdım diyor. E, bu da benim zaferimdir diyor. Sultanahmet Camii'ni inşa ediyor. O birkaç istisna hariç genellikle padişahlar hep kazandığı zafer anısına cami yaparlar. Şimdi bunu Bizans versiyonuna çevirelim. Bizans'ta da e, önce kilise yapıyorlar ama kilise yapmayan imparator da genellikle mozaik yapıp kendini orada betimletiyor. İşte bugün o mozaiklerden bir tanesini göreceğiz. İşte bu sağda burada iki tane mozaik var ama biz bir tanesini işleyeceğiz sadece buradakini. Orada imparatorun kendi anısına, o imparatorluğu döneminde, hüküm sürdüğü dönemde anısına hem eşini hem de kendini tasvir ettiği bir mozaik panoyu göreceğiz. Burası Ayasofya'nın ikinci katı. Biliyorsunuz daha önce Ayasofya ile ilgili bir paylaşım yapmıştım. Ayasofya'nın ikinci katı biliyorsunuz. Yani ilk Ayasofya Camii açıldığında iki bin yirmi yılında Ayasofya'nın üst katı tamamen kapalıydı. Yaklaşık iki yıl kapalı kaldı. Ardından ziyarete açıldı. Lakin sadece, yani sadece demeyelim aslında ama bir nevi sadece artık turistler oluyor. Ee, Cami olmasına rağmen yukarısı eğer ki siz girmek isteseniz bilet almak zorundasınız. Müze demiyorlar, ziyaret alanı diyorlar. Halbuki burada bilgilendirme panoları falan var, görevliler var burada halbuki. Artık bir müze gibi bir şey burası. Ve bilet alıyorsunuz. Bilet de çok ilginç, o daha da ilginç. yirmi beş euroya sabitlenmiş durumda. Yani yirmi beş euro bugün ne kadar yapıyor? bin yüz lira yapıyor diyelim. üç ay sonra bin beş yüz lira yapacak. bin beş yüz lira o zaman fiyatı. Euro yükseldikçe fiyat da yükseliyor. Dolayısıyla hani biz de girebiliriz ama şöyle bir durum söz konusu. Şey var işte, o maddiyat durumu biraz tehlikeli. Çünkü asgari ücretin günlük yedi yüz elli lira olduğu bir ülkede siz bin yüz lira bir müzenin giriş ücretine vermeniz çok mümkün değil. Çoluk çocuk torun tombalak gitmeye kalksanız yani bir aylık maaşınızın yarısını şu müzeye vermek zorunda kalacaksınız. Üstelik Ayasofya camiye çevirmesine rağmen. Dolayısıyla bu üst kata çok fazla insan giremiyor. Ben sizler için gidip orada araştırmalar da yapmıştım ve zamanla da o videoları zaten paylaşmıştım. Eski videolarda bulabilirsiniz. Üst katı tamamen konuştuğumuz bir video var. Yarım saatlik bir video. Onları da inceleyebilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. İmparatorumuz ikinci. Ioannes Komnenos Görüyorsunuz. Burada Hazreti Meryem ve İsa, yanında ise İrene. Bunu görüyorsunuz. Komnenos Hanedanı Bizans İmparatorluğu'nun son önemli hanedanlarından bir tanesidir. Pardon, elim çarptı topa. Heh, şimdi oldu. Son büyük hanedanlardan bir tanesidir. Bizans İmparatorluğu'nda şöyle bir şey var. Osmanlı'da olduğu gibi değil bu. Osmanlı'da bir tane hanedan var. O da Osmanoğulları. Başka bir aile var mı? Yok. Arada bir Çandarlar çıktı, bir şeyler yapmaya çalıştı. Osmanlılar Çandarları yok etti. Sonra Sokullular çıkmaya başladı on beşinci yüzyılda. Onlar da yok edildi. Bir ara Köprülü ailesi geldi on altıncı yüzyılda dördüncü Mehmet döneminde o da aynı şekilde yok edildi. Dolayısıyla Osmanlı kendisinden başka hiçbir aileyi kabul etmiyor. Bir ara ikinci Abdülhamit döneminde Mithat Paşa, Ali Mithat diye bir hanedanlığını kurmak istedi. Lakin o da tutmadı. Dolayısıyla baktığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu'nda sadece bir aile var, o da Osmanlı ailesi. Ama Bizans'ta öyle değil. Bizans'ta önce Konstantin ailesi kuruyor. Sonra Paleologos Hanedanı yıkıyor mesela. En sonunda Paleologos Hanedanı var. Arada Komnenos Hanedanı, Hanedanı var. Theodosius Hanedanları var. Dolayısıyla yüz yüz elli bir yılda bir ortalama baktığımız zaman Bizans İmparatorluğu'nda hanedanlar el değiştiriyor. İşte Komnenos Hanedanı onlardan bir tanesi. Bizans'ın çöküş döneminde Komnenos Hanedanı Bizans'ı çöküşten kurtarıp böyle aşağı doğru Bizans'ı kurtarıp yukarıya doğru çıkartmıştır kendi hanedanlığı döneminde. O imparatorlardan bir tanesi de şüphesiz ikinci Ioannes'tir. O hanedan içerisinde yüz elli yıllık bir hanedanlık Komnenos Hanedanlığı. En güçlü imparatorlardan bir tanesi ikinci Ioannes'tir. Çok büyük savaşlar vermiştir. Hayatı savaşlarda geçmiştir. Selçuklulara karşı büyük zaferler almıştır. İşte bu zaferlerin anısına, yaptığı bu zaferlerin anısına burada Ayasofya'nın ikinci katında bir mozaik, mozaik pano yapmıştır burada. Bakın burada iki tane var. Bu farklı. Bu mozaik pano işleyeceğiz. Burada bakın panoyu görüyorsunuz. Solda ikinci Ioannes Komnenos. Ortada Hazreti Meryem ve çocuk İsa. Burada ise İrene var. İmparatoriçe İrene. Şimdi bu mozaikte ne anlatılıyor? Biraz yakından bakalım. Bakın burada imparatorun elinde bir torba var. Bu torbanın içerisinde herhalde boncuk yok. Burada altın var. Bu torbayı imparator Hazreti Meryem ve İsa'ya veriyor. Karşılığında Hazreti İsa bakın ne yapıyor? Küçük bir kağıt var elinde. İmparatoriçe İrene'ye kağıdı veriyor. Bu kiliseye bağış ikonası diye geçer. Mozaiği diye geçer bu. Yani imparator bir torba altın karşılığında, imparatoriçe de bu torbanın karşılığında cennete gideceğine dair, kiliseye bağış attığına dair bir kağıt alıyor. Bu işte cennetten arsa almak da oluyor aslında bir nevi. Bu da söyleniyor. Sonuçta bu iyilik öteki dünyada karşılığı alsın diye yapılıyor. Burada işte bakın makbuzda alınmış. Çok ilginç bir şekilde gerçekten böyle bir tasvir yapılmış. Dediğim gibi iki, te, iki, iki türlü ismi var. Birincisi cennetten arsa alma olayı var. Bir de kiliseye bağış konusu diye ikisi de kullanılıyor. Her halükarda burada bir alışveriş oluyor yani. Veriyor, alıyor. Bu şekilde. Burada bu mozaikler çoğu kimse bunu altın zannediyor. Sarı renk olduğu için veya işte maviler zümrüt zannediliyor falan. Böyle değil arkadaşlar. Bunlar tamamen taş. Üzeri sarıya boyanmış taşlar. Bu taşların altını kaldırın. Normal altında taşı görürsünüz. Sadece renkli taşlar bunlar. Yani bu kadar altını Böyle buraya harcamak çok mümkün değil. Harcasam bile günümüze kadar gelmez bu yani. Latin istilası var, İstanbul'un fethi var. Dolayısıyla çok zor. İstanbul'un işgali var bin dokuz yüz yirmilerde. Dolayısıyla bu dönemler çok e, karışık dönemler olduğu için bunların buraya gelmesi çok mümkün değil bu mozaiklerin. Burada işte o tasviri görüyoruz biz. Burada çok ilginç bir detay daha var. Hazreti Meryem'in büyük, Hazreti İsa'nın küçük olduğu görüyoruz biz. Normalde Hazreti İsa Tanrı olarak kabul edilir ama burada baktığımız zaman Hazreti Meryem büyük gösterilmiş. Bu Ortodoks kiliselerinde gördüğümüz bir detay. İşte Ortodoks kiliseleri nedir? İşte Balkanlar, Rusya, Türkiye'de bulunan kiliseler, Orta Doğu'da bulunan kiliselerde Hazreti Meryem Theotokos yani Tanrı doğuran olarak kabul edilir. Evet, İsa bir Tanrı'dır ama İsa'yı doğuran kimdir? Hazreti Meryem'dir. E, Meryem bir Tanrı'yı doğurduğuna göre Tanrı'dan daha da yüksektir, daha da kutsaldır. O yüzden nedir? Theotokos'tur. İşte burada biz Hazreti Meryem'in büyük, Hazreti İsa'nın küçük olarak inşa edildiğini bu sebepten dolayı görüyoruz. Yani Theotokos inancı var burada. Hazreti Meryem'in daha kutsallığına inanıyorlar burada. Burada onu görüyoruz ama arada bakın böyle mozaiklerde de Hazreti İsa büyük olarak tasvir edilmiş. Onu da görüyoruz yani burada. İşte durum söz konusu tam olarak bu ama bir detay daha var burada. Belki şu ana kadar hiç görmediniz. Yaklaşık kaç dakika geçti bilmiyorum ama e, bu dakika içerisinde belki hiç gördünüz mü bilmiyorum ama şurada sağda bakın bir kişi daha var. İşte burada. Görüyor musunuz? Bu da erken yaşta ölen ikinci Alexios. Ioannes'in ve İrene'nin oğlu Alexios burada tasvir edilmiş. Daha sonra öldüğü için mozaik panoya ilaveten şu duvarın köşesi kullanılmış. Ve onun da bakın burada mozaik panosunu görüyoruz. Bu da evlat acısı işte. Yani küçük yaşta kaybettikleri için evladını daha sonra mozaiğe de bunları eklemiş. Onu da burada görüyoruz. E, fark ettiyseniz mozaikte yine bakın bıyıksız bir şekilde tasvir edilmiş. Yani daha çocuk olduğu için bıyıksız tasvir edilmiş. Bakın burada babası saç sakal birbirine karışmış. Ama oğlu bakın bıyıksız bir şekilde tasvir edilmiş. Ve bakın beyaz taşlar, sarı, sarı taşlar. Bunlar hepsi bildiğiniz taşlar. Rengi, renkli renkli taşlar yani. Böyle çok bir şeyi yok yani. Altın zannediliyor ama hayır. O gösteriş amacı da burada inşa edilmiş. O yüzden böyle. Burada bıyıksız bir şekilde onu görüyoruz. Evet, bu da son fotoğrafımızda. Mozaik panoyu yine buradan görelim. Ee, kısaca Ayasofya'nın ikinci katındaki bu mozaiğe değinmek istemiştim. Dediğim gibi inşallah yani bir gün üst katı da ücretsiz olur. Herkes girebilir. Çünkü dediğim gibi bu fiyatla bu mozaikleri görebilmek, ikinci katı görebilmek çok mümkün değil. Ee, ama yine de yani oranın ücretsiz olmasını bekleyeceğinize bir gün gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok şey kaçırabilirsiniz. Bir de Ayasofya şimdi restore edilecek. O yüzden son dakikaları yaşıyor Ayasofya. Belki bu videoyu izlediğinizde çoktan restorasyona girmiştir. İçeride bir iskele kurulacak. O yüzden o da çok sıkıntı. Bundan dolayıdır ki Ayasofya'yı mutlaka ikinci katını ziyaret edin. Evet, maddiyat biraz zor maalesef. Çok zor hatta. Özel şirkete verilmiş bir de. Hiçbir indirim de yok. Öğrenci olmanız veya öğretmen olmanız hiçbir şey veya müze kartı sahip olmanız hiçbir şekilde e, fark etmiyor. Bir yabancı muamelesi yapılıyor size ve o ücret alıp bunları ancak inceleyebiliyorsunuz. Ben sizler için bu videoyu hazırlamıştım. Belki bakıp sizler de e, görmüş olursunuz diye. E, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.